Can abi! Can abi, Can abi, Can abi. Çikolata.
Yediden bir çıkınca ne kalır?
Altı.
Otur, on.
Anne ne demek seni başka okula aldıracağım?
Hayatını karartmaman için elimden geleni yaparım.
İki tane domates karşıdan karşıya geçiyormuş. Biri demiş ki dikkatli ol ezilirsin. Ha fıçık ha fıçık.
Oya Bilir'e evli Ali Sezai'nin ağzından yeni bir mesaj yazmak.
Sizi gidi yaramaz, beni yine kandırmayı başardınız.
Bana mı dediniz?
Kızımın kaydını okuldan aldırmayı düşünüyorum da.
Ee, o zaman işlemleri hemen başlatayım ben.
Ya bir anne kızla böyle bir şey nasıl yapabilir ya? Sırf benden uzak tutabilmek için kızın tahsil hayatıyla oynuyor be. Bilmiyoruz. Haberimiz yok.
Birader, sen ne ayaksın?
E akşam sizlere bir yüzük takı verelim artık.
Ay.
Şu kız bir okuldan gitseydi Güney'le aramızda hiçbir engel kalmayacak.
Pis Yedili Çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.